Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah.
Yapışkan.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Yanımda Egehan ve Kayra var. Bugün Dropper iki oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Egehan'ı göstermeyeceğim videoda. Kör olabilirsiniz çünkü. Amen o. <laughs> Egehan baksana bana be. <laughs> Oğlum Game Mode'dan çıksana da. Ha, ben de Game Mode'dayım, çaktırmayın.
Geçin, geçince zaten game mode'dan çıkacağız otomatik olarak.
Aynen.
Hadi o zaman gelin. Bu arada e, videolara gelmemesinin sebebi tatilde olmamızdı. Yani Egehan'la beraber Bulgaristan'da akıyorduk yani, böyle akıyorduk yani.
Bulgaristan'da kayak yapmaya gitmiş arkadaşımız.
Set day. Ee, tamam. Ha, niye night yaptım lan şimdi, bir dakika. Kafam karıştı. Egehan ne yapıyorsun lan domuz orada? <laughs>
Bakmayın. <laughs>
Hadi oğlum gelin. Ya başlayalım artık hadi. Ben başlıyorum.
Dur. Bekle.
Geberin lan.
Amin o.
Amen o.
Aa! Niye yapıyorsun?
Ah.
Niye yapıyorsun?
Oha! İlk denememde. <laughs> Diamond bende bu arada söyleyeyim.
Abi kış kış cinler kış kış ya. Git.
Bayağı saylanmaz.
Saylamıyoruz arkadaşlar bunu.
Aa, ben de yaptım. Kapak.
Hayır! Ben de yaptım.
Diamond'ı ben aldım, haberiniz olsun.
Tamam ilk başta.
Bozuntuya verme Gökhan.
Abi ilk seferde
Bende de var. Bende de var.
ne var sende?
Yallah Çiner yallah.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Chest'e koyun şeyleri.
Set spawn abi, set spawn. Atlıyorum ben. Bu neymiş?
Ben gerçek maskemi buraya koydum böyle.
Ya bu neydi?
Gerçek yüzümü.
Gerçek yüzü. <laughs>
Kay ben Kayra'yı gönderdim abi.
Abi abi abi.
Abi ileri git sonra geri gel. Öyle oluyor burası. Ben yapıyorum.
Aa,
Yaptım.
Abi.
Yaptım ilk seferde, ezik ezik.
Chest'i bul.
Ama ben önceden oynamıştım zaten. Oha.
çok fazla paradoksumsu bir map.
Abi chest'e gerek yok. Biz bitirelim, o yeter bize.
Bir şey söyleyeceğim. Server'da aşırı derecede lag var.
Geber abi.
Aynen. Iı.
Allah Allah, neden var acaba ya? Hiç fikrim yok.
Abi of ya.
Acaba Skype'ı kapatsam mı? <laughs> Komik, komikti ama bak.
Hadi deneyelim.
Neyse atlıyorum ben. Ben üçüncü bölümdeyim. Ezik hadi.
Ya.
Aaaa!
Senin yüzünden ben üçüncü bölümde.
Şey yüzünden ben de üçüncü bölüme geldim. Adam üzülüyor abi. Direkt tekte geçtim ve en zoru buydu.
Oha harika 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 vallahi billahi harika.
En zoru buydu hem de.
Oş ve tamam yaptım.
Chest'i ben bulmuştum. Evet olsun.
Al kanka, diamondlar birine kal. Neyse zaten Ender Chest'e koyacağız değil mi?
Evet.
Hadi o tamam. Şuradan mı? Nereden gidiyor lan? Oha biri kafa attı abi. Önümde biri öldü, çok kötüydü. Abi nereden gidiliyor? Ha burada yol varmış lan. Abi çaktırmayın.
Chest'e koy.
Uuu.
Hmm.
Suyun altından geçiliyor Gökhan.
Ne?
Suyun altından geçiliyor. Ha.
Salak ben mal.
O iş.
Nereden gidiyor diye senin geri zekalı.
Kes be.
Hadi.
Lan Ender Chest'e koyacağız dedik. Ender Chest'e diamond yok bir tane bile. Mal herifler.
Ben koymuştum abi.
Ölünce gitmiyor ki
Bok koymuşsun abi, onu ben koydum zaten.
Önden ben gideceğim.
Bok sen gidersin. Gerizekalı Kayra da arkamdan atladı.
<laughs>
Kayra sen game modda mısın?
Arabayı süslüp üstüne yapıştım ama.
Kayra game modda.
Değilim abi.
Kayra döverim seni. Piç. Game moddasın lan.
Değilim. <laughs> Düştüğüme göre değilim.
Burada su nerede lan?
Arabada abi. Arabalardan biri su. Suyun üstüne düştüm ezikler ha. Ne, ne eziksiniz. Bu arada ben daha önceden bu map'i oynamadım ha.
Ben mavi araba.
Ben daha önceden bu map'i oynamadım, çaktırmayın.
<laughs>
Ya. Za. Ee, bir dakika ya. Ben kaçıncı bölümdeyim ben? Beşinci bölümde. İlk bitiren kazanır abi. Ben beşinci bölümdeyim. Oha en zor lan bu. Ama zoru başaracaksın yani. Tekte yaptım, tekte.
O değil, ben nerede olduğumun farkında değilim şu anda. Garip bir yerdeyim.
Ezik.
Aa.
Aa neredeyim ben şu an? Altıdayım. Altı ne?
Gökhan bölümleri geçtikçe biz de oraya teleportlanıyoruz. Gökhan set spawn yapıyorsun ya.
He?
Bizim spawn pointler de orası yapılıyor.
Olsun abi.
Aynen. Hadi.
Aa çok kanser bir bölümdü. Ama tekte yaptım yine de. Oğlum ne proyum lan ben? O bayağı proyum abi.
Lan.
Bizim kadar olmasa da.
Hı hı.
Hem de nasıl kanser abi.
Ne? Abi, abi resmen proyum ya.
Aa.
Bu arada shader nasıl arkadaşlar? Çok güzel bence de.
Oğlum ben lagdan, ben lagdan ölüyorum.
Ya.
Gökhan ben lagdan ölüyorum.
Ya.
Gerçekten bayağı lag var şu anda. Yere düştüm, aşağıda geziniyorum ve ölmedim.
Ne kadar güzel.
Oha. Cesedim ışınlandı lan.
Bak sol üst, sol üst, sol alt, sağ üst, sağ üst. Sol üst. Sol üst. Ananı. Niye öldüm ben şimdi?
<laughs>
Abi havada duruyorsunuz şu an altınız açık olsa bile. He düştü.
Allah.
Sol üst. Sol alt. Sol alt. Sağ üst, sağ üst.
Lan. Sikeceğim ama.
Ben lagda olduğumdan dolayı hepsini test ediyorum şu anda.
Nasıl kanka, güzel mi?
Aynen. O değil de ben çözdüm abi. Lag'dayım ve <laughs> çözüyorum şeyi şu anda.
Aferin.
Ben de öyle yapıyorum, ben de öyle yapıyorum. <laughs>
Abi üç kere üç kere
Aa, evet.
Tamam artık nasıl yapacağım biliyorum.
abi üç kere sağ üstten geçebiliyorsunuz. Bak şu bir, şu bir, şu üç, dört, beş, altı, yedi.
Hadi be.
Ha, tamam, olmadı. Abi kanser bölünmüş.
Ne güzel yapıyordum ya.
Bölümü hiç yapamamıştım galiba ben ya. Abi bu ne? Abi. Lan. Kesinlikle kesinlikle game moda girmeyeceğim.
Bu lag ne ya?
Aynen.
Harbiden girmeyeceğim yalnız. Siz de girmeyin lütfen.
Ah be, sonuncuda yapıştım.
E gel sağ üst sağ üst sağ üst sağ üst. Sonra ne yapıyorsun? Ha?
Bak sol, sol üst, sağ alt, sol alt, sağ üst.
Hayır abi üç kere.
Geçtim.
Bir dakika, dördüncüyü söyle sen bana, dördüncüyü. Egehan.
Geçtim. Ezikler.
Ben de geçtim salak. Ezik. Ya.
Game mode'la indim ayağım olsun.
Bok game modla. İnsanları kandıramazsın Egehan.
Abi lag'dan geçemiyorum ha. <laughs>
Bebe.
Aynen şimdi düzeldi ama.
İşte bu ezik olduğu zaman ama ondaki lag geçmiyor, anladın mı?
Az.
E bu.
Bokun içine atlıyoruz beyler.
Aynen abi, bokların teknelerin içine atlıyoruz. Oley, yüklenmemiş bokların arasına atladım. Aa tekne. Oha, tekneye çarpınca ölebiliyorsun.
Evet abi.
Hasiktir.
Bokların arasına düşmen lazım.
Botların üzerinde yürüyebiliyorsun hatta.
Oh ben de hallettim, tamam.
Ne?
Botların üzerinde yürüyebiliyorsun mesela koyduğun zaman.
Bir dakika, siz, sesiniz lagdan dolayı bot olarak çıkıyor. <laughs> Ama umarım bok demiyorsunuzdur.
Biz ona bot demiyoruz salak, Transformers diyoruz.
Yes yap. Aynen.
Transformers olmuşsun.
Yaptım.
Ben de yaptım.
Sen git, ben yaptım.
Salak mal.
O ben çoktan geçtim ki orayı. Ha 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 ha.
Ya ezik sus mal.
Sen sus.
Sen sus lan.
Yaprak. Oha beyler, tuvalet kağıdı pembe.
E Egehan yakalayın. Aha. Tavuk,
Kaç.
Hadi.
burada tavuklar falan var. Egehan sen hala aynı tipte, aynı tipte misin?
Hayır.
Abi yumurta var.
Maskem.
Siz daha neyin kafasındasınız?
Kanka işte çiftlik yap orada sen.
Ha teleport.
Kendi başına çiftlik yapsana sen orada.
Ha chest. Night vision. Instant healed. Bütün yiyecekleri ve potionları ben alacağım.
Alamayacaksın ha.
Ah ah ah.
Çubukla vuruyor. Lan oğlum şey verin.
<laughs>
Onları vermeden geçemeyiz. Verin lan, yarısını bana ver. O şeylerin... Ne oluyor lan şu anda? Oğlum ver. <laughs> Bana da verin şunlardan.
Ağır dayak yedin.
Oğlum versenize. Ağzına sıçarım seni gel.
Beyler step by step iniyoruz değil mi buraya?
Evet.
Evet.
Abi biri bana şey versin lan. Golden Apple versene. Öldürerek alırım ben.
Al al gel.
Hadi yarısını at. Aferin sana. Köle. Altı tane mi?
Köylü.
Döverim lan seni.
<laughs>
İlk başta örümcek ağını atlayabilirsiniz bu arada beyin olanlar.
Ben nereye atladığımı bilmediğim için ah yazmış.
Ama sadece beyni olanlar özel.
Ben bundan önce hiç oynamadığım için hani bilmiyorum.
Ben de hiç oynamadım daha önceden.
Ve Tiny de o da ayrı. Allah Allah Allah, orada bir tane vardı da onu yakalamadım.
Ben daha önce oynadım aslında, çaktım oyunu arkadaşlar. Ama bunu bilmenize gerek yok. Na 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 na. Aha geçtim lan.
Örümcek ağına girdim de çıkamıyorum.
Niye Night Vision içirdiler bize?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey göremiyorum zaten. Örümcek ağ atlıyorum ve gel üstüne geliyorum oley. Buçuk. Buçuk diye düştüm bak.
Öpücük.
Buçuk diye bir efekt varmış.
<laughs> Az kaldı. Az kaldı, azimliyorum ben.
Lan niye kendine durmadan şey veriyorsun?
Ben
Egehan.
ben vermiyorum.
Egehan.
Axeroxy yapıyor, ben yapmıyorum.
Hay hayır şeye pressure plate'e bastığı zaman geliyor.
İnsanları kandıramazsın.
Step by step. Aa.
Abi bende shader var diye burası hiç belli olmuyor ya. Neyse. Ben yine de bu şekilde de yaparım ben. Ben sizin gibi ezik değilim çünkü.
Ya üf.
Hele Egehan kadar asla kimse ezik olamaz. Çünkü Egehan eziktir. Ya beni takip ediyor. Eziğe bak.
Ondan mı?
Ya! <laughs>
<laughs>
Oynamıyorum.
Mal. Ben geçtim. Diamond'ı size bırakıyorum.
Ulan da abi.
Tanrım lütfen beni Egehan'ı ışınla. Oha.
<laughs>
Bu hep çalışıyor ya. Allah Allah.
Step
Dur bunları bırakalım hile olmasın.
by
Kış kış inler kış kış. Nasıl bir düşüş?
step.
Aa! Şu an nereden düşüyoruz?
Yine tekte yaptım ya. Yine tekte yaptım.
Ben de tek yaptım. Ben de tek yaptım ezik. A Ayrıca bana telefon...
Ezik mi lan?
Lan döverim çocuk. Çocuk.
Benim sopam var lan, adam ol.
Yine de ben şu an dövüyorum. <laughs> Ezik. Benim full canım bu arada. Ata arıyor.
Salak hep.
Ata arıyor ama açmayacağım. Aa.
Hepimizde regeneration var, ondan dolayı yok abi.
Ya da Atay'ı da konuşmaya çağıralım. Videoda Atay'la konuşurken video çekeyim. Nasıl? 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 Ata.
Beyin atmış abi.
Oh. Ne haber abi?
Şu an video çekiyoruz kanka. Sohbet edelim seninle video çekerken.
Ne haber?
Nerelerdeydin oğlum sen?
Merhaba.
Gençler bu adam...
Abi meşguldeydim ya. Yok.
Farkındayım lan, saatin kaçında kalkıyorsun? Saatin kaçında kalkıyorsun?
Evet. E, ne oğlum dokuzda kalktım ben bugün ya.
Oha o zaman neredeydin?
Hı.
Abi çok
Bize açıklama yap.
Abi ben
zor.
Neresi?
Ah, sonuncu da yine.
mal mıyım lan ben saat dokuzda.
Abi neresi zor ya? Kolay. Ben tekte yaptım. Ben tekte yaptım.
Siz ne oynuyorsunuz?
Dropper'da video çekiyoruz şu an. Sen de bir anda saldırdın.
Dropper.
Neymiş?
Oha yaptım.
İzin ya.
Level on ikideyim ben abi. Death diye bir isim var benim.
Isengard'dan düşüyorsun.
Gökhan'cım.
Efendim canım benim.
Gökhan'cım.
Ne canım?
Ha, aklıma bir kanal ismi geldi.
Aa, bu arada arkadaşlar biz Ata ile kanalları birleştiriyoruz. Ata yani geliyor bize.
Ee, ama bir şey diyeceğim. Bak, Gökhan'cım, Gökhan, Gökhan, Gökhan.
Efendim şekerim.
Şimdi bur- burada bunları söylesem, şimdi söylesem bunları burada olur mu? Burada konuşsak.
Tabii ben onları sonra böyle şeyli bir şeyli bir şey bir şey yaparım ben onları zaten. Orayı ben bir şey bir şey bir şey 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 yaparım. Yani bir şeyli şeyli şey yaparım ben orayı ben, anladın mı? Abi ölümsüzlük var bende şu anda.
Tamam.
Ve sonsuzluğa doğru düşüyorum. Ne yapmam lazım? Tabii ki Ege'nin yanına ışınlanacaksın ve öleceksin. Ak nereden biliyorum?
Bir dakika, ben başka bir çağrıya katılıyorum. Meşgul adamım ben, bir dakika.
Geber. Sana konuşuruz sonra.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Biz devam edelim. Çok çok iyi oynadığımız bir şey zaten.
Oh.
Egehan. Egehan.
Oh. Efendim.
Hadi be.
Yaşıyor musun hala sen?
Hı, yaşıyorum.
Başaran var mı iskeleti deti?
Abi çok fena ya.
Bence o kadar zor değil abi. Sadece sabır gerektiriyor.
Oh be sonunda.
Egehan aşağı atlayarak bir yere düşebiliyor musun?
Ne?
Aşağı atlayarak düşebildiğin, ölmediğin bir yer var mı?
Hayır.
O zaman iskeletten de atlayarak düşeceksin. Beynimi...
Aktı yani.
Be Sen kalbim lafımı hatırlıyor musun? Beynini popo. Hatırlıyorsun onu.
<laughs> İki yanayla.
Aynen. <laughs> Çok iyi ya.
Çocuk insana e, kardeşine kızar abi ama böyle kızamaz.
Aa! Oha. Yaş yaşıyorum abi. Abi oradan düşüp nasıl yaşadım?
Beynini <laughs> onun iki yanayla yemişsin sen.
Kim, kim demişti onu?
Ben dedim.
Hani <clears throat> Nether davası vardı ya hani serverda, hatırlıyor musun?
O nereden biliyor musun sen?
Ha, evet evet. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Konuştum oğlum. Normal insanlar konuşuyor Gökhan.
İşte sen normal insan değilsin ki.
Senin bilmemen garip biraz değil mi böyle şeyleri?
Oha, boşlukta ölmüyorum abi şu anda.
Tamam abi sen prosun işte. Ölümsüzlük vermişler sana. Ama fitil, ama fitil yoluyla.
Of. Aynen.
<laughs> Of.
Az kaldı beyler. Güzel yerlerden geçiyorum.
Kill çektim yani ha.
Ben indim, ben iskeletten aşağı indim ben şu an. Abi. Abi burada su varmış. Niye yalan söylüyorsun oğlum bize?
<laughs> Su mu varmış?
Aha. Abi shader'ı kapayım mı ben acaba ya? Neyse kapamayacağım kalsın. Çok şey parlak oluyor ama neyse. T P.
Parla da Ev, Edward gibi parlama hani böyle.
A M N O bundan düşmüş, çok güzel lan. Ben yaptım çaktırmayın. Neyse şimdi gidelim. Burası neresi ya?
Aa su varmış.
Wait till this scanner is loaded. Optical illusions. Hepsi yüklenene kadar bekle lo dedi.
Su nerede? Please birisi bana açıklasın.
Please birisi bana çıksın. Tam ortadaki kare şey su abi.
Şeyinin altında tam.
Tam ortadaki kare şey su. Neyse öyle ölünce şu an buraya geleceksiniz, ayarladım. Ne oluyor lan? Abi, a Aa!
Şu komando bloklar çok lag yaptırıyor Gökhan Seri serverında.
O burası. Evet. Olabilir. Look for the webs. Anne, tamam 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 tamam. Oo. Bayağı iyiymiş. Oha ya. Pumpkinleri takip et diyor abi.
Niye abi amelilik yapıp diamond almadınız lütfen?
Ha! Sensin o. Tamam mı? Sensin o. Sapık. Hangi diamond almadık abi?
Şeydeki iskelet bölümündeki skeleton.
Biz zengin mal değiliz çünkü. Tamam mı?
Ya Allah.
Tamam mı he?
Biz senin gibi mal değiliz dedi, aşağıya atladı direkt adam.
<laughs> Ne var ne? Olamaz mı?
Arkadaşlar o sahneyi tekrar izleyin. Gökhan biz senin gibi mal değiliz dedikten sonra dümdüz aşağıya atladı.
<laughs> Şimdi de aynı şey.
<laughs> Aa, ben de aynı şey yapıyorum, çaktırma.
Dın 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 shader değişikliği, shader değişikliği. A a a a a shader değişti. Tamam. Vurma lan. Oğlum.
Biri vuruyor.
Sen vuruyorsun salak.
Alo alo alo.
Efendim.
Alo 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 Gökhan.
Efendim.
Yine girdin mi videonun arasına?
Evet, tecavüz tecavüz et.
Ha!
Ee, şimdi Gökhan'cığım. Şimdi ben server için ne yapalım?
Efendim şekerim. Ya şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz film çekeceğiz. Onunla ilgili konuşuyor hatta şu anda. Değil mi hatta, ben yanlış anlamadım. Ha? Abi nasıl söylüyor şimdi, ne yapalım yani?
Abi şimdi e, sen yirmi koyuyorsun, ben de yirmi koyuyorum değil mi?
Ben,
Kanka koyuşmaya hiç gerek yok. Koymadan da yapabiliriz bu işi.
Ben de on koyabilirim isterseniz.
Abi herkes koyuyor, ne oluyor?
Bina kartta var çünkü benim şu
ben de on koyarım.
Kim kime koyuyor?
anda.
Abi şey, ama yirmi koyuyorsun değil mi Gökhan sen?
Gençler bir dakika. Koyar mıyım ben?
Koyma istersen hani sana da bir kayıp.
Ben Gökhan'a koyarım istiyorsanız.
<laughs> Abi ne oluyor?
Koyalım abi.
<laughs>
Abi bak ben Gökhan'a koyuyorum, Kayra bana koyuyor, Egehan da bana koyuyor.
Bir dakika, tamam, özet geçiyoruz abi. Videonun ismi tren oldu herhalde.
Abi sessiz olun da bir şey yapmaya çalışıyoruz ya.
Videonun ismini tren koyacağım abi.
Şimdi abi e, Gökhan e, sen yirmi ne zaman koyabilirsin?
Ha. Abi ben koymak istemiyorum.
Hayır abi nasıl koymak istemiyorsun?
Ya ben iyiyim koymadan da. Ama server'a koyabilirim.
Abi bak düzgünce konuş, ben gideceğim çünkü.
Tamam tamam koyacağım. <laughs> Abi çok güzel.
Tamam.
Ya.
Kayra. Kayra sen ne kadar koyabilirsin?
on lira koyarım ben her türlü. Olmazsa yirmi lira falan da koyabilirim.
Okey, sen müzik elemanında yardım et. Çünkü Gökhan yirmi koyuyor, ben yirmi koyuyorum. Ee, server kırk lira.
Ya bak. Ya of ya.
Ya of iğrenç. Ya, nefret ettim ya.
Ya bak on liraya her türlü koyarım, belki yirmi lira da koyabilirim. Öyle diyeyim.
Abi ne oluyor şu an?
Tamam abi hadi görüşürüz. Ben kapattım çağrıyı. İğrençleşmeden daha çok hadi görüşürüz.
Ne? Sonra gelirim ben. Adam öldü. Abi çok koyuştuk ya, yeter.
Bir günlük koy <laughs> yeter abi bu kadar. Değil mi?
Adam beni aşağı attı vurup vurup ha şeyden.
Nereden?
Bir yerdeydim, duruyordum ve arkamdan geldi sopayı.
<coughs> Tahmin edeyim Egehan.
Sen değilsen kendini atamayacağına göre başka kim olabilir Gökhan?
O kim işte?
İşte başkaları da var abi. Steve falan. Bir sürü insan var yanımızda.
Emo var, Emo, Emo burada.
E, Emo Steve var abi.
Emo Steve.
O yapmıştır.
Dın dın dın.
Dıms. Abi durmadan ölürüm ben ya. A, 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 a.
Oha. <laughs> Aşağı atladım, tam potion içtim. Ee, ölmedim potion.
Poşen içtim. Tam poşen içtim abi. Ben götün tekiyim.
Potion içtiydim.
on beş D K'dir bana koyuyorlar. <laughs> Abi on beş dakikadır diska A a adam adam discuss modu oynamayı, discuss modu kullanmayı öğrenmiş.
Gökhan abi niye bunları itiraf ediyorsun ya? Ya niye Gökhan itiraf etmene gerek yok yani işte içinde.
Ya he he he.
Fuck!
Bana dönüşmüş, <laughs> ben, benim ağzımdan yazıyor ya. Çok beyinsiz. Anladım. Burası ters dönmüş bir oda.
Hadi canım. <laughs>
Doğru mu?
Gökhan. Yeni mi fark ettim mal?
Nasıl yani? Siz biliyor muydunuz?
Evet gerizekalı.
Ha, peki. Ben aşağıdayım bu arada.
Salak ya.
Salak sensin, tamam mı?
Salak. Salak.
Sır sır.
Salak Müslüman bir kere.
Oo.
<laughs>
Oo. Şu an acayip bir yerdeyim.
Burası neresi lan? Ben de saçma sapan bir yerdeyim şu an. Kırmızı bir kapıdan...
Çok fena, çok fena lanet olsun.
Oo, çok gökkuşağı bir yerdeyim ben.
Gay.
Ben çok gökkuşağı bir yerdeyim. <laughs> Çok gök...
Guy. Guy dedim lan. Guy dedim lan.
Azeroxy Game Mode'da.
Ne?
Azeroxy Game Mode'da.
Değilim.
Değil tabii arkadaşım.
Adam Guy modda abi, sen ne diyorsun?
<laughs>
Guy modon yapmış.
Guy.
Hop. Gay. Swiftness'lar, Swiftness'lar her şey. Kanka Swiftness basacağım ben kendime, ister misin?
Sağ olsun kardeşim.
Buzlu bademi ne yapıyorsun sen?
Ay.
Kayra.
<laughs> Ya lanet olsun.
Kayra sen buzlu bademi ne yap? Bu arada arkadaşlar bunu yapan ilk kişi biziz herhalde. Tek bir videoda Dropper iki bitiriyoruz şu an değişik bir şekilde.
Aynen.
Abi ben anlamadım bu map'i.
Amen o.
Şu an benim atladığım yerden atlasanız abi şizofren olursunuz.
Yo, yap. Yaptım yaptım yaptım. Ender Dragon var abi.
Ender Dragon mu?
Yalan.
Bana Ender Dragon geldi şaka maka. Ya birisi şey oldu değil mi? Disguise yaptı.
Hadi be!
<laughs>
Hayır salak map'te.
Ay ben ne oluyor lan dedim.
Aa bak Egehan gelmiş.
Hepinizin spawn point'ini başka bir yer yaptım beyler.
Mal!
Bir önce...
Geri attı beni.
<laughs>
Uf oğlum yapma, zaten kasıyor ya.
Yok.
Arkadaşlar bu çocuk yanlış üreme sonucu oluşmuş. Bakın.
<laughs>
Bakın BİM'e gidin. BİM fena değildir. Ucuzdur.
Ya hadi be.
Ama her şeyi BİM'den almayın. Ucuz diye.
Komik bir admin kardeş.
Biliyorum salak. Komik oldu işte.
Çok zor oğlum bu.
Komik ol.
Acayip zor hem de.
Abi ben anlamadım burada ne yapacağımızı.
Burada e, şey e, gitmen lazım. Nether'a gitmen lazım.
Nasıl ya?
Hani kalacaksın, hep onun üzerine kalacaksın ki Nether'a gidebilirsin.
He, o çocuk beyinli abi.
Değil mi?
Bu çocuk beyinli Egehan. Egehan du-
Amen o.
<laughs>
Yallah.
Abi adam Ender End Dragon yani neydi lan o? End Dragon az siktir. Server'dan server'dan çıktım.
Oha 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 Harlem Shake yapıyor şu anda.
Bütün server'dan gördüm, server'dan çıktım. Abi çıkın ya, bitireceğim bunu. Ya bitirmek istiyorum. Abi çok zor abi bu. Neyse o zaman biz videoyu videoyu burada bitirelim.
Abi aşırı zor hem de.
Dropper'ı bitirememeciler diye video yapalım. Ya da ben son bir kez deneyeyim, bitirebilirim belki gençler yani. Lan tam gidiyor.
O zaman o zaman herkes this player Axeroxy yapıyor.
Hadi o zaman game moda gelip map'i patlatalım. Oley! Burada herkes oley diye bağırması lazım abi.
Abi ben gidecektim. Gideydim. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar ya. Şu gerizekalı Egehan yüzünden map'i yapamadık. Neyse hadi görüşürüz.
Deli misin ben mi?
Öptüm sizi. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Egehan'ın poposunu sevdiyseniz e, like, like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz.
Oh.
E, teşekkürler. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Egehan'ın poposuna for verin. E, neyse bu kadar benden yani.
Dur dur.
Kayra seni seviyorum.